Müşteri memnuniyeti kısaca müşterinin aldığı hizmetlerden memnun kalma düzeyi olarak da tanımlanabilir. Müşteri memnuniyeti ile ilgili yapılan çalışmalar, müşteriler için önemli şeyin ne olduğunu ve en iyi etkiyi yaratmak için nereye para harcaması gerektiğini belirtir. Yapılan araştırmalara göre memnun bir müşteri memnuniyetini ortalama beş kişiyle paylaşırken memnun olmayan bir müşteri ise memnuniyetsizliğini ortalama dokuz kişiye aktarmakta ve olumsuz bir tanım yapmaktadır. Memnun olmayan müşterilerin yüzde doksan sekizi ise memnuniyetsizliklerini hiçbir şekilde iletmemekle beraber sessizce alternatif tedarikçileri aramaktadır. Rekabet şartlarının bu derece yoğun olduğu günümüzde hiçbirimiz bir müşterimizi dahi kaybetme lüksüne sahip değiliz biliyorsunuz. Dolayısıyla müşteri memnuniyeti müşterilerin beklentilerinin ötesinde hizmet vermeyi isteyen tüm kuruluşları ilgilendirir.